Bir maç daha oynayalım. Bugünlük böyle olsun.
Başlıyor. Oyun oldukça şiddetli ve öngörülmez olacak. Bugün ne olacağını asla...
Kameraman açıyorum.
Ve maç başladı.
Ya oğlum kızlar mı top oynuyor? Gülbahar diye isim mi olur?
Pozisyonu yeniden kazanıyor.
Gülbahar diye isim mi olur ya?
Topu ileriye taşıyor.
Gülbahar diye erkek ismi mi olur?
Sert bir şut.
Gülbahar diye erkek ismi mi olur?
Gol, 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 gol.
Osimhen'in maskesini takmış bir de. Osimhen'e ver lan.
Hafif bir yalpaladı ama yine de skor çizgisine hakim.
Kendi zaman bak Gülbahar diye isim olur.
Seçeneklerine bakıyor.
Bak görüyorsunuz. Bak sarı bondan topu almaya çalışıyor.
İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var.
Ya geri kaldı.
Direkten döndü.
Bak tam siz de görüyorsunuz ha.
Arkadan oyunu kuruyor.
Kameraya çektim diye.
Güzel blok. Birebir de iyi oynuyor.
Zaten kamerayı açıyorum da arkadaşlar parmağım gözüküyor.
Sert bir şut. Üst düzey harika bir kurtarış.
Parmağım taktılar.
Etkili bir müdahale.
Koli.
Maçın ilk dakikaları tamamlanırken her iki takımdan da umut verici işaretler geldi.
Karton koli. Ha ha ha.
İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Bu mükemmel bir gol.
Golü gördünüz mü?
Tekrar. Rakibin atağını sona erdiren muhteşem müdahale. Birebir de iyi oynuyor.
Oo, koliye görüyorsunuz mu?
Bu bir şans mı? Bir şans. Gol sayısını 2'ye çıkarıyor.
Ya bunu. Ne?
İşte top gidiyor.
Ya abi kulaklığını görmedim. İnternet yok.
İyi bir ara pası.
Ya yürü git. İnternet yok.
Kare pas.
Ben olsam şu an interneti yemiştim.
Kare pas. Sert bir şut. Bugün durdurulamaz olduğunu kanıtlıyor.
2 golüm var.
Bu oyunda hiçbir liderliğin tamamen rahat olmadığını hatırlatmak isteriz. İleri doğru gönderiyor. Geride kalmak takım için büyük bir zorluk. Pozisyonu bozuldu.
Karton koli benden top aldı. Ben de ona faul yaptım.
Tam zamanında bir müdahale.
Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Ceza sahasından vuruyor. Oo, iyi kurtarış.
Corner. Corner. Karton koli şutunu çekti.
Köşeden ateş ediyor.
Karton koli.
Zamanında müdahale. Kare pas.
Karton koli.
Ara pas.
Tapatatak.
Güzel bilek hareketleri. Yine de denemeye değerdi. Kaleci oyunu yeniden başlatıyor. Öne doğru vuruyor. Ara pası gönderiyor. Bir ara pası denemesi. Oyun istedikleri gibi gitmedi.
Bizim istediğimiz gibi gitti.
İkinci yarı başlarken dikkate almamız gereken pek çok şey var.
Koş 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 koş. Telefonu kıracağım şimdi.
Güzel savunma. Gol! Gol, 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 gol!
Mbappe.
Bu aksiliklere rağmen hala sürücü koltuğunda. Güzel blok. Çaldı topu.
Topu çalıyor.
Topu ileriye taşıyor.
Topu çalıyor.
Altın fırsat. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Kaleci tarafından reddedildi. Kaleci oyunu yeniden başlatıyor.
Havin Gülbahar diye futbolcu ismi olur mu?
Tam zamanında bir müdahale. Ara pası deniyor.
Ya bu oyunda niye Gülbahar diye futbolcu ismi yok?
Onları burada gerçekten rahatsız edebilirler. Büyük efor sarf etti ama top kaleye isabet etmedi.
Erkek.
Arkaya doğru kısa oynuyor. Baskı hataya zorladı. Faul düdüğünü çalıyor.
Faul.
Şüphesiz bu bir sarı kart.
Rodrigo.
İlk 60 dakika geride kalırken temponun biraz düşmeye başladığı görülüyor. Kaleciden sansasyonel bir kurtarış.
Donanım tutar, Ederson tutmaz.
Öne doğru vuruyor. Zaman işliyor.
Karton kole Mbappe.
Hala şansları var mı? Güzel bir temizlik. Harika bir oyun görüşü. Oyuncu kesinlikle kart görüyor. Böyle bir müdahalede potansiyel olarak harekete geçmek hakemin sorumluluğundadır. Alan yaratmaya çalışıyorlar. Oyunu çok güzel okuyor. İleri doğru gönderiyor.
6. golümüz.
İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var.
Kim gol attı?
Bir gol daha tüm takımın moralini yükselten muhteşem bir destek. Bu bir değişiklik. Hafif bir yalpaladı ama yine de skor çizgisine hakim.
7.
Böyle olmalı.
gol. Ya
Direği dövüyor. Oyuncu değişikliği. Uzun oynayarak başlatıyor. Zamanında müdahale. Öne doğru vuruyor. Rakibi bu şekilde etkisiz hale getiriyor.
koş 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 koş.
Birebir de iyi oynuyor.
7. gol. Ya oha!
Açık alana, hedefin net görüş açısına gidiyor.
Aynı bizim okul arkadaşı.
Sadece birkaç santim farkla kaçırdı. Artık yedek kulübesine gitme zamanının geldiğine karar verdiler.
Bizim sınıfta ilk şişek var, aynı onun gibi şut çekti.
Ara pası geliyor. Ne güzel bir pas bu. Onları tam olarak anlayamadılar.
Oy!
Ne mükemmel bir hat-trick.
7-0 7-0.
Yedekler hazırlanıyor. Bu oyunda hiçbir liderliğin tamamen rahat olmadığını hatırlatmak isteriz.
Daha topa vurmayı bilmiyorlar. Bari bir tane gol atalım.
Büyük şans.
Ne bırakın gol at.
Sadece kaleciyi geçmek kaldı. Ve top ağlarda seyirciler çılgına dönmüş olmalı ve haklı olarak da öyle.
Gol atalım. Bir tane 90'dan var.
Sondaki takım için zorluk daha da büyüdü.
Onlara.
Güzel bilek hareketleri.
Gülbahar.
İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var.
Oha!
Gol oldu. Geride olan takım için görev daha da zorlaştı.
Orta 11 verdi. Ben bir 8 yapayım bunu.
Defansın arkasına geçebilir.
8 yapmaya çalışacağım.
Onları burada gerçekten rahatsız edebilirler.
Oldu.
Gol!
Bu aksiliklere rağmen hala sürücü koltuğunda. İyi bir savunma tehlikeyi sona erdirdi.
9.
Güzel bir temizlik. Öyle olmalı. Muhteşem bir refleksle kaleci olağanüstü bir iş çıkardı.
Normal bir izim gördük ya.
Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var.
Kırmızı kartımı ver. Ben gider.
Bir meydan okuma. Hakemin bir karar vermesi gerekiyor. Hızlı bir tane için hazırlanıyorlar. Pas verecek alan arıyor. Muhteşem bir kurtarıştı. Hakem daha fazla zaman kalmadığını söylüyor ve maç bitiyor.
Gördünüz mü? Bakın ya. 80. Ne kadar güzeldi. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Sanki canlı yayınmış gibi yaptık. Görüşmek